Merhaba değerli takipçiler, nasılsınız? Verdiğimiz aradan bu yana nasılsınız, iyi misiniz? Değerli takipçiler, Serenay Sarıkaya'nın Haldun, Haldun Bey'le, Haldun Demirhisar'la ilişkisinin ortaya çıkması bugün magazin gündemini tabii ki biraz e, sarstı. Serenay Sarıkaya'nın Kerem Bürsin'den sonra Cem Yılmaz'la sevgili olması fanlarını şaşırtmıştı. Çünkü Serenay Sarıkaya Kerem Bürsin'le daha önceki sevgilisi Çağatay Ulusoy'la, ondan çok daha önceki sevgilisi Tolgahan Sayışman'la yaş olarak uyuşuyordu. Ancak Cem Yılmaz'ın yaşı Serenay Sarıkaya'dan yirmi beş yaş, kaç yaş? yirmi sekiz yaş, otuz yaş mı? Neyse, bir hayli fazlaydı. Yarım asır, yarım asırdan biraz fazla. Fazlaydı. Fanları ona tepki göstermişlerdi. İsteyemiyorlardı Cem Yılmaz'la sevgili olmasını. Serenay Sarıkaya ile Cem Yılmaz'la nitekim yapamadılar. İlişkileri dokuz ay sürdü ve sonra sona erdi. Ancak e, Haldun e, isimli bu iş adamıyla birlikte olması, Haldun Demirhisar'la birlikte olması fanlarını çok şaşırttı. Cem Yılmaz'dan sonra yine yaşça kendisinden büyük bir insanı sevgili olarak seçmesi fanlarını hakikaten e, sosyal medyada pek çok paylaşım yapmalarına sebep olmuştu. Ancak e, Serenay Sarıkaya yalanlamıştı ilişkiyi. Hatırlarsınız, sosyal medyada e, bir açıklama yapıp yalanlamıştı. O açıklamayı da şimdi tekrar bulayım sizlere, bulayım ve o açıklamanın üzerinden gidelim. E, değerli takipçiler, merhaba. Bugün hakkımda çıkan ve çok çirkin bir üslup ile yapılan ilişki haberi asılsızdır. Bunu bir ay önce paylaşmıştı Serenay Sarıkaya. Haberde bahsi geçen kişi arkadaşımdır. Bir kadının yalnızca güçlü bir erkekle sevgili olursa istediği hayatı yaşayabileceğine dair imaları ve arkadaşıma yapılan çirkin yorumları kınıyorum. Haldun Demirhisar'la sevgili olduğu yazıldığı zaman e, ki o neden yazıldı? Haldun Demirhisar'ın bu arkadaşı, bu işletmeci bir arkadaş. Kimdir bu arkadaş? Onunla ilgili video çektim. YouTube kanalımda görebilirsiniz. Bu sardunyalar çok güzel değil mi geri plandaki? Burası benim Bodrum'daki e, evim ve buraya aşığım. E, bunu niye söylüyorum? Gözüme çarptı sardunyalar arkada. Peki Haldun Demirhisar kimdir? Bununla ilgili video çektim. Serenay Sarıkaya, Haldun Demirhisar yaş olarak Cem Yılmaz'ın yaşı civarında. Belki büyüktür, belki küçüktür. Haldun Demirhisar kapalı bir kutu, hakkında pek bilgi yok ama ben size bulduğum bilgileri anlattım. Bu diğer videoda adamcağız elliye yakın gece kulübü, bar, diskotek, restoran, plaj, Beach açmış Çeşme ve Alaçatı civarında bugüne kadar son on beş senede ve işletmiş, son yirmi senede açmış ve işletmiş. E, otel sahibi aynı zamanda Alaçatı'da. Yılbaşında da Serenay Sarıkaya ile o otelde kaldılar. Bu sene yılbaşında Serenay Sarıkaya ile ilişkileri dokuz on aylık olduğu yok altı yedi altı yedi sekiz sekiz dokuz aylık olduğu söyleniyor. Cem Yılmaz'la ilişkisi bittikten bir süre sonra başladığı söyleniyor. Ben bunları niye anlatıyorum? Neden anlatıyorum? Çünkü soruyorsunuz, devamlı soruyorsunuz. Ben de mesleğim gereği gazeteci olduğum için anlatıyorum. Ben ne anlatacağım? Serenay Sarıkaya'nın sevgilileri birbiriyle arkadaş mı? O konuda da bildiğimi söyleyeceğim size değerli takipçiler ama önce başka bir şey söylemek istiyorum. Başka bir şey söylemek istiyorum sizlere. Ee, bir süre önce yazdığım, birkaç sene önce yazdığım bir yazıyı okumak istiyorum. Serenay Sarıkaya ile ilgili. Birkaç yıl önce yazdığım bir yazıyı sizlere okumak istiyorum değerli takipçiler. İki ay kadar önce yazmıştım diyorum bu e, yazı zamanında. Serenay Kerem'in evlilik teklifini kabul etti. Kerem Bursin. Serenay Kerem Serenay Sarıkaya Kerem Bürsin'in evlilik teklifini kabul etti ama evlilik sözleşmesini şart koştu. Kerem çok bozuldu diye yazmıştım diyorum. Bu konuya döneceğim. Gelin önce Serenay Sarıkaya'nın gönül defterine bir bakalım demişim. Adanalı dizisinde oynarken Oktay Kaynarca ile aşk yaşıyordu. Evet, aşk yaşıyordu. Bunu bilmeyenler bana sor, ya olur mu öyle şey, Allah Allah filan. Evet, Oktay'la, e, Oktay Kaynarca ile Serenay Sarıkaya aşk yaşadılar. Oktay üzdü. Ah Oktay, ah. Uslu durmazsın sen Oktay. Oktay'ı da çok severim. İyi arkadaşımdır. Oktay Kaynarca'ya selam olsun. Üzmüştü o zaman Serenay Sarıkaya ve Serenay Sarıkaya ayrılmıştı Oktay Kaynarca'dan. Çok tutkulu. Oktay'ın bir Bebek'te çok güzel bir evi vardı yokuşta. Orada kalıyorlardı birlikte. Çok tutkulu başlayan ilişki Oktay'ın yaramazlıkları yüzünden çabuk çok çabuk bitti. O zaman da öyle yazmışım. Sonra Tolgahan Sayışman'la Serenay'ın ilişkisi çok tutkulu başladı. Tolga'nı yıllar önce kafaya taktım demişti. Ancak çok sevdiği erkeğini meslektaşı Selen Soyder'e kaptırınca şok oldu. Ya ben neler biliyorum, neler yazmışım. Ben de yani iki bin on bir yılında yaşanan ayrılığın üstünden iki yıl geçti. Herkes onun yalnız olduğunu zannediyordu. Erkeklere güvenim kalmadı. Karşı cinsin bana yaklaşması artık zor diyordu bir röportajında Serenay Sarıkaya. Meğer bir buçuk yıldır kırk dört yaşındaki evli iş adamı Murat Süğlün ile birlikteymiş. Murat Süğlün. Google'da bu haberleri de görebilirsiniz. Serenay Sarıkaya ile Murat Süğlün ile ilgili haberleri. Beraber Cihangir'de görüntülenip de fotoğraflar yayınlanınca haberin yankısı Antalya'dan duyuldu. Adam Antalyalı. Antalya'da Midpoint'in ortağı, işletmecisi. Antalyaspor'un o zaman kulübünde yönetici.
İş adamının eşi, kocam bir hata yapıyor, kavga ettik, merak etme bitireceğim dedi. Boşanmayı asla düşünmüyorum, o kız için yuvamı yıkmam demişti. Bunlar gazetelerde çıktı, Google'da var, bulabilirsiniz. Antalyalı ve iki çocuklu iş adamı bir süre sonra Serenay'ı Serenay'ı terk etti. Medcezir zamanında Serenay Sarıkaya Çağatay Ulusoy ile sevgiliydi. Dizi bittikten bir süre sonra ilişkileri de bitti. Bunları niye okuyorum? Çünkü çok merak ediyorsunuz, soruyorsunuz. Bana pek çok soru geliyor, pek çok yorum geliyor. E, işin doğrusunu size bir kere daha zamanında yazmışım, anlatmışım. Pek çok e, yazılar yazıyorum. E, o yazıyı size okuyorum. İşin doğrusunu bir kere daha benden duyun diye. O günlerde kendisine otuz yaş, dizi bittikten sonra ilişkileri de bitti Çağatay Ulusoy'la. O günlerde kendisinden otuz yaş büyük bir erkekle ismi anıldı. Yani Serenay Sarıkaya'nın kendisinden çok yaşça büyük erkeklerle isminin anılması yeni değil. Cem Yılmaz da yeni değil. Bu Haldun isimli arkadaş da yeni değil. Haldun Demirhisar. Serenay Sarıkaya'nın Mars Sinema Grubu'nun sahibi Muzaffer Yıldırım'la uzun süre önce aşk yaşadığı, Çağatay Ulusoy'la ilişkisi bittikten sonra da iş adamına geri döndüğü öne sürüldü. Serenay, bu Mars sinemaları çok meşhur biliyorsunuz. Ah, sinemalar açılsa da sinemaya gitsek. Serenay Sarıkaya, Muzaffer benim eski arkadaşım, arkadaşım dese de birlikte görüntülenmeleri devam etti. Haldun Bey için de arkadaşım diyordu. Serenay Sarıkaya dört buçuk yıldır Kerem Bürsin ile aşk yaşıyordu. Dört buçuk yıl bir ilişkide uzun süre. Aralarında tutkulu bir bağ oluşmuştu. Evlenmeyi her ikisi de istiyordu, düşünüyordu pardon, düşünüyordu. Özellikle Kerem Bürsin çok istiyordu ve yaklaşık iki ay önce, bu yazının yazılmasından iki ay önce evlenme teklifinde bulunduğu sevdiği kadına. Serenay çok sevindi, boynuna sarıldı sevgilisinin. Sonra durdu. Ancak dedi, beni anlayacağını ümit ediyorum, bir şartım var. Kerem Bürsin çok şaşırdı. Neymiş diye sordu. Meraklı, evlilik sözleşmesi yapmamız gerekiyor diye yanıtladı Serenay Sarıkaya. Erkeğin gözlerinin içine bakarak. Kerem Bürsin sinirlendi, şaşırdı, tartıştılar ancak küsmediler, ayrılmadılar. Ben o günlerde tüm bunları yazdım. Hem internet sitemde hem Instagram'da hem YouTube'da anlattım. YouTube e, videolarıma geriye gidip bulabilirsiniz. Uçan Kuş T V'deki programımda uzun uzun konuştum. O zamanlar Uçan Kuş T V'de program da yapıyordum. Uçan Kuş T V'deki programımda uzun uzun konuştum. O günlerde muhabirler Kerem Bürsin'e rastlayıp bu konuyu sordu. Bullshit, saçmalık diye yanıtladı Bürsin soruyu. Başka bir şey de söylemedi. Gelinen noktada saçmalık mı yoksa gerçek mi olduğu ortaya çıktı işte. Yaşanan o gerginlikten birkaç hafta sonra Kerem Bürsin Amerika'ya gitti. Ayrıldılar yani. Çok uzun süre orada kaldı, döndü ve iki hafta sonra da ilişkiyi bitirdiler. Kim ne derse desin bu ilişkiyi Serenay Sarıkaya'nın evlilik sözleşmesi istemesi bitirdi Kerem Bürsin'le. Evlilik sözleşmesi kaynaklı karşılıklı güvensizlik bitirdi. Şunu da söylemeliyim, Kerem Bürsin'i bilmem ama Serenay Sarıkaya Neyse bu, bu yazıyı burada bitireyim değerli takipçiler. Yani şunu söylemek istiyorum. Serenay Sarıkaya'nın bu arkadaşla Haldun Demirhisar'la ilişkisi kendinden yaşça büyük yeni bir ilişkisi değil. Cem Yılmaz'la da biliyorsunuz yaşça büyüktü. Bu arkadaşla da öyle. Ee, daha önce bilmeyenler için söyledim. Ee, Muzaffer Yıldırım'ın, Mars Sinemaları sahibi Muzaffer Yıldırım'ın da yaşı Serenay Sarıkaya'dan otuz yaş büyüktü. Ve aradaki Antalyalı sevgilisi de Serenay Sarıkaya'dan çok büyüktü. O arkadaşın ismini de size söyledim. Murat Süğlün, Antalyalı, kırk dört yaşındaydı o zaman, kırk dört yaşındaydı o zaman, yıllar önce. Adamcağız şimdi elli dört yaşında herhalde. Serenay Sarıkaya'dan çok büyüktü. Serenay Sarıkaya neden yaşça büyük sevgililer tercih ediyor? Bu da bir başka video konusu olsun, olur mu? Bunu da yarın çekin. Bugün bu kadar yeter. üç tane Serenay Sarıkaya videosu, üç tane canlı yayın yeter. E, neden yaşça büyük sevgilileri tercih ediyor? Sanıldığı gibi Cem Yılmaz ilk değildi. Haldun Bey de ilk değil. Ee, daha önce de bizim bildiğimiz iki tane daha yaşça büyük sevgilisi vardı Serenay Sarıkaya, Sarıkaya'nın. E, tabii ki yaşıtları da vardı. Tolga Say- Sayışman, Çağatay Ulusoy, Kerem Bursin onun yaşına uygun insanlardı. Yeter, yeter. Biraz da dinlenin peki. E, beğendiyseniz beğen yapın. Eğer abone değilseniz abone olun ama ayıp ya. Ayıp, abone olmadan öyle gelmeyin. Abone olun lütfen. Ve sevdiklerinize de ta- e, tavsiye edin, olur mu? Sevgiyle kalın.